Arkadaşlar merhaba. Naten'in piyasa defteri bir yirmi beş, F K'sı iki seksen beş. Yani bayağı ucuz. Peki hisse niye gitmiyor? Ee, burada bilanço açıklanmıştı. Güzel bir e, prim yaptı. Fakat tekrar geldi ve satış baskısı devam etti. Şu an için bu son birkaç gündür Naten'de bir hareketlenmeler var. Bu düşen trendin üstünde iki günlük bir kalıcılık var. on üç ve elli periyotluk üstü, üstelemenin, üstsel ortalamaların üstünde fiyat. M A C D'de de bir al sinyali var. Burada hacimlerde de bir fiyatla beraber artış olduğu görülüyor. Bu olumlu tabi. Burada yine düşenin kırıldığını görülüyor. R S I'da e, görece yani olması gerektiği gibi ekstra bir yükseliş yok. Şu noktalarda olsa daha iyi olurdu. Fakat e, normal olması gereken yerde bakın fiyatla uyumlu olarak seyrediyor R S I. Burada e, yüz günlük ortalamayı da kattım. Şu üstteki açık renkli olan yüz günlük ortalama. Şu an fiyat on üç elli ve yüz günlük ortalamanın üstünde görülüyor. Artı düşenin de kırılmış olduğunu görülüyor. Peki bundan sonra ne olur? Bakın şu alana dikkat edin. Grafikte çıkmıyor. Şu en üstteki on üç, alttaki elli, alttaki yüz günlük. Bunların bu şekilde açılıp alligatör gibi fiyatın da bunun üstünde olacak ki bu yükseliş trendi olsun. Şu an için durum nedir? Burada bakın fiyat alttaki on üç, elli ve yüz diye gidiyor. E, dolayısıyla Naten'in otuz sekizin üstünde e, birkaç gün, birkaç hafta gibi, yani burada bir kalıcılık olması gerekiyor ki bu ortalamalar bakın on üç kendini yukarı doğru ucunu atmış. Bu on üç elliyi elli yüzü yukarı doğru kesecek ki buradaki aşağı kesişme gibi ve testere gibi açılacak. Fiyat da bunun üstünde olacak. O zaman tam bir yükseliş trendi başlamış deriz. Şu an için bir trend yok. Sadece yükselişin belki başlangıcı olabilir. Satış da gelebilir. Şu an için ortalama, ortalama stratejisinde e, sadece fiyat ortalamaların üstünde olumlu. E, ama dediğim gibi şuradaki gibi bir açılma olması gerekiyor. Şu an e, böyle bir açılma yok. E, birazcık daha yani şu alanda otuz sekiz kırk iki arasında e, birkaç hafta geçirirse naten çok daha yukarıları hedefler. Bu F K'lar ona kadar çıkabilir, on beşe kadar çıkabilir. Şu an iki seksen beş piyasa defter uygun. Yani sektörde lider.